Gamingtech'ten herkese merhaba. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Karşınızda yeni bir işlemcimiz var. on iki bin yedi yüz K. on ikinci nesil Intel tarafından. Bugün bu işlemcimizi anakartımıza takacağız. Gayet basit bir işlem. L G A bin yedi yüz soketi, on iki çekirdekli. Gayet oyun için, rendering için ideal olan bir işlemci.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Bunun kutusu hasar gördüğü için çok ucuz bir fiyat aldıydım. Bir tane daha elimde var. Bir tane daha kuracağız. Aşağı yukarı tahminim dört bir sistem kuracağız. Bu arada anakartta bir şey görebiliyorsanız bir hata, bunu da belirtebilirsiniz. Belki aranızdan birinizi seçip size bir şey hediye edebilirim. Bu tarzda açıyoruz. Bu plastiği düşürmemeye bakın. Bu pinler çok aşırı hassas bir şey. İşlemcinin plastiğini de açtıktan sonra kenarlarından tutarak dikkatli bir tarzda yerine yerleştiriyoruz. Bu tarzda. Alt kısmına kesinlikle dokunmuyorum. Kontrol de edebilirsiniz bu tarzda. Sadece bu metale birazcık güç uygulamanız gerekiyor. Onu da aşağı ittirerek bu tarzda kilitliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Let's go.